Amsterdam'daki gece, fenerlerin ışığının karanlık sularda sallanarak, eğimli evlerin tuğla duvarlarına altın refleksler çektiği kanalların üzerinde nemli bir pelerin gibi düştü. Yahudi Caddesi'ndeki dar bir kasaba evinin üçüncü katında Baruch Spinoza, bir arı balmumu mumunun alevini ayarladı ve odanın soğuk havasında dağılmadan önce dumanın tembel spirallere nasıl tırmandığını izledi. Mişe masasının etrafındaki kararsız kulelerde istiflenmiş kitaplar, eski bir deri ve kuru boya kokusu verdi. Bunların arasında, eksik bir el yazması bekledi, sayfaları onları çeviren zaman ve eller kadar sarardı. Spinoza iç çekti, parmaklarını soluk yüzünü çerçeveleyen siyah buklelerden geçirdi. Derin siyah bir kahverengi içinde gözler, yansıtmaktan daha fazla ışık emiyor gibiydi. Haftalar önce, kırmızı balmumu olan kapalı bir mektup masanın üzerinde durmuştu. Gönderen, yıllarca okumadığı bir isim, Portekizce'deki kendi adı olan Espinosa Benedict, bir zamanlar ona oğul diyen bir adamın titreyen el yazısıyla yazıldı. Ama onu yazan baba değildi. on altı yıl önce, onu sinagogdan o kadar şiddetli bir tavşanla kovan Haham Mordecai Abravanel'di. Tereddütlü parmaklarla Spinoza mührü kırdı. Rol açılırken değişiyordu ve kelimeler bıçak gibi atladı. Baruch, eski öğrencim, zaman en zor kesinlikleri aşınıyor. Sadece anlayabileceğiniz şeyler var, İncil'in kayıt olmaya cesaret edemeyeceği şeyler var. Yarın Goldstein Caddesi'ndeki arkadaşımız Simon'un evine gel. İnancınızı değil, Tanrı'ya değil, erkeklere ait olmayan bir itiraf var. Mektup imzalanmadı, ancak mektubu tanıdı. Ve ton. Her zaman esrarengiz, her zaman sadece ilahi olana ya da tam tersine, dokunabilecek bir ağırlık ile yüklenir. Ertesi sabah Spinoza, kasabanın dar sokaklarında yürüdü, ahşap çubuk düzensiz kaldırıma çarptı. Hava taze ekmek ve piyasadaki balık kokuyordu ama zihni çok uzaktaydı. Geçimden beri, yaşayanlar arasında bir hayalet gibi yaşamıştı, ekmek kazanmak için lensleri parlatma, geceleri hiç kimsenin yayınlamaya cesaret edemeyeceğini yazdı. Etik. Başlık, Abominable Heretic olarak adlandırılan birinden ironik geliyordu. Ama şimdi onu Simon Van der Meer'in evine götüren tam bir etikti, ya da eksikti, gizli bir koleksiyoncuya dönüştü. Koyu meşe kapı vurmadan önce açıldı. Kırmızı saçlı beyaz sakallı engebeli bir adam olan Simon, sıkı dudaklarıyla gülümsedi. O zaman filozof bizi varlığıyla onurlandırmaya karar verir.
Spinoza, komşular mırıldanmaya başlamadan önce şeytanın bizi ziyarete geldiğini mırıldanmaya başlayın. Şeytanın kapılara ihtiyacı yok, diye yanıtladı Spinoza kuru bir şekilde. Akıl çatlaklarına girer. Simon, Farsça halılarının çizgili koridorunda yankılanan boğuk bir kahkaha güldü. Her zaman aynı. Gelin, haham zaten salonda. Beklenmedik bir konuğumuz var. Salon bir kadife ve altın mağaraydı. Duvarlarda, Rembrandt'ın resimleri sahneyi karanlık gözlerle izledi. Arka planda, alevlerin dans ettiği şöminenin yanında, Mordecai Abravanel oturuyordu, iskelet elleri abanoz bastonunun pomasında desteklendi. Yanında, kapüşonlu bir figür yüzünü gölgede tuttu. Sadece uzun ve soluk parmaklar ileri yaşta ihanete uğradı. Spinoza, dedi haham, ses kaba bir nefes. Geldin. İtaatten değil, meraktan çıktım. Merak, putperestliğin ilk şeklidir, diye mırıldandı kapüşonlu figür. Ses, Spinoza'nın hemen tanımlayamadığı bir aksanla kadınsı, şiddetliydi. Ama bugün bize hizmet ediyor. Haham bir jest yaptı ve kadın kaputu geri çekti. Spinoza istemeden bir adım attı. Onu şaşırtan güzellik değildi, yüzü, kırışıklıklara rağmen klasik bir uyumun izlerini tuttu, ama gözler. O kadar net bir yeşil, derin bir gölde buz gibi yarı saydam görünüyordu. Bu Irena de Nagar, diye tanıttı Mordecai. Gitti tanık. Neyin tanığı? Diye sordu Spinoza, soğukkanlılığı kurtardı. Son akşam yemeğinden, dedi Irena ve sözleri bir kuyudaki taşlar gibi sessizce düştü. Ya da daha doğrusu, o gece gerçekten olan şey. Simon kristal bardaklarda şarap servis etti, ancak kimse içmedi. Spinoza yavaşça oturdu, parmakları tapınakları bastırdı. Siz var olduğunu mu söylüyorsun? Ben değil. Atalarım. Rena, getirdiği deri çantayı açtı ve Spinoza'nın kabul ettiği bir sembolle mühürlenmiş sarımsı bir parşömen çekti, Essenes'in mührü, bir palmiye ağacıyla iç içe bir daire. O gece masada görev yapan bir adam tarafından yazılan Yochana'nın ifadesi. Bir öğrenci olarak değil, bir gözlemci olarak. Essenes, diye mırıldandı Spinoza. Her zaman açıklamaktan daha fazlasını saklıyor. Gerçeğin bazen bir zehir olduğunu biliyorlardı, dedi Irena. Ve bu sadece erkeklerin dayanabileceği dozlara verilmelidir. Mordecai uzandı ve parşömenini verdi.
Dikkatle, haham belgeyi açtı ve hava odada yoğunlaşmış gibi görünüyordu. Oku, Spinoza. Ama hazırlan. Bazı sırlar dikenler gibidir, bir kez ete sıkıştığında, iz bırakmadan ayrılmazlar. Parşömen üzerindeki kelimeler eski Aramice'deydi, ancak Spinoza onları kolayca deşifre etti, diğerleri duyarken düşük bir sesle tercüme etti, gayrimenkul. Üstadın ihanete uğradığı gece, masada sadece on iki tane yoktu. on üç yaşındaydı. on üçüncü bir öğrenci değildi ama bir teklifle savcı Pilat'ın gönderdiği Roma'dan bir adam, Kaysar'a karşı iskelenin unutulmayacağı sözü. Ama daha fazlası vardı. Yemek sırasında, İsa ekmeği kırdığında ve "bu benim bedenim" dediğinde, bu bir metafor değildi. Sadece Essenes'in bildiği bir sırdan bahsetti, bedenin ilahi lütufla değil, erkeklerin simyasıyla dönüştürülebileceği. Ruhları kurtarmak istemiyordu. İti yolsuzluktan kurtarmak istedim. Ve bunun için, masum bir kanına ihtiyacım vardı, sizin değil, henüz günah işlemeyen birinin kanına ihtiyacım vardı. Çocuk evin arkasında, on yıldan fazla olmayan bir çocuk, bir hizmetçinin oğlu gizlendi. İsa bardağı aldığında ve "bu benim kanım" dediğinde, içinde koşan şarap değildi. Ve Hudas bittiğinde, askerleri almak değildi. Ritüel tamamlanmadan çocuğu kurtarmaktı. Spinoza gözlerini kaldırdı, nefesini hızla. Salon küçülmüş gibiydi, duvarlar üzerlerinde kapanıyordu. Yani bir küfür. Ya da gerçek, dedi Irena sakince. İncil'ler, simyacı değil şehite ihtiyaç duyan erkekler tarafından yazıldı. Ama Yochanan oradaydı. Ve bunu susturmadan önce yazdı. D S O. Diye sordu Spinoza, sesi boğuk. İskenderiye kütüphanesini yakan aynı şekilde, diye yanıtladı Mordecai. Bilginin her zaman kılıçtan daha tehlikeli olduğunu bilenler için. Şimdiye kadar sessiz kalan Simon, şarap kullandı ve uzun bir yudum içti. Yani İsa insanlık için ölmedi. Kusurlu bir deneyden öldü. Ya da açıklanamayan bir sır için, diye değiştirdi Irena. Hayal edin, Spinoza, ya diriliş bir mucize değilse, bir tekniğin sonucu olmasaydı. Yanlış ellerde, canavar olmayanlar değil, canavarlar yaratabilecek bir teknik mi? Spinoza gözlerini kapattı.
Yıllarca Tanrı'yı ve doğayı birleştiren, ilahi olanı gizemler olmadan açıklamak için bir felsefe aradı. Ama bu, bu çok fazlaydı. Onun için bile çok fazla. Neden bana bunu göster? Mordecai iç çekti, gözleri nemli. Çünkü bu gerçekle ne yapacağına karar verebilecek tek kişi sensin. Parşömenini yak ve unut. Ya da erkeklerin kendilerini yok etmeden anlayabilmeleri için yazın. Ya üçüncü seçeneği seçersem? Diye sordu Spinoza, gözlerini açtı. Sırrımı benim için sakla, yüzyıllar boyunca nasıl yaptın? Rena ilk kez gülümsedi. Çok fazla gören gibi üzücü bir gülümsemeydi. O zaman bizim gibi olacaksın, bir gölge koruyucusu. Ve gölgeler, Spinoza, onları uzun süre taşıyanları yutma alışkanlığına sahiptir. Şöminede bir ahşap bulgusu kopardı, kıvılcımlar havaya attı. Bir an için alevler Spinoza'nın gözlerine yansıydı ve onları iki Brezilyalıya dönüştürdü. Bana parşömenimi ver, dedi elini uzatarak. Bu bir utanç. Dünyayı yakabilecek bir gerçek varsa, o zaman kan değil mürekkeple yazılır. Mordecai tereddüt etti ama sonunda ona belgeyi verdi. Rena, onu ölçmek gibi hissettiren bir yoğunlukla izledi. Görünmez ölçek. Sonuçlardan korkmuyor musun? Diye sordu. Spinoza cümleyi inçten daldırdı ve dudaklarından kaçan kahkahaların sesi kuru, neredeyse metalikti. Düşünmek için aforoz oldum. Bana başka ne yapabilirsiniz? Ve sonra, gece Amsterdam'a düştü ve rüzgar pencerelerdeki çatlakları ulaştırırken, Baruch Spinoza yazmaya başladı. Bir itiraf değil, bir suçlama değil, sadece onun yaratabileceği bir şey, erkeklerin inandığı ve belki de asla bilmemeli arasında bir köprü. Ertesi sabah, orijinal kaydırma kaybolmuştu. Onun yerine, masada, sadece boş bir kağıt vardı, tek bir cümle sert harflerle yazılmış. Gerçek bizi özgür kılmıyor. Bu bizi sorumlu kılıyor. Ve alt köşede, neredeyse algılanamaz, küçük bir tasarım, simetrisinde mükemmel, merkezine bağlı bir sinek ile örümcek ağı. Sabah güneşi, Yahudi Caddesi'ndeki küçük evin penceresinden eğik olarak girdi ve havada minyatür bir evrenin parçacıkları olarak dans eden tozu aydınlattı. Spinoza masadan önce hareketsiz kaldı, parmakları boş kağıda dokunarak hala hafifçe titriyordu. Orada yazılan ifade senin değildi, en azından bilinçli değil. Ve web web bir işaretti. Birisi kapıyı çaldı. Üç kısa vuruş, bir mola, iki uzun vuruş. Amsterdam'da sadece kendisi ve bir adam daha bildiği bir kod.
Değil, dedi Spinoza, dönmeden. Açılırken kapı aralığı. İçinde kapüşonlu bir figür kaydırıldı, beraberinde nemli koku kokusu getirdi. Adam kaputu yavaşça aldı, antik yara izleri ve neredeyse doğaüstü yeşil gözleri ile işaretlenmiş bir yüz ortaya çıkardı. O zaman onu buldun, diye mırıldandı yeni gelenler, görünümünü masadaki sayfaya sabitledi. Her zaman burada olanı buldum, diye yanıtladı Spinoza, elini harcanan ahşabın üzerinden geçirdi. Soru şu, neden buradasın Johannes? Johannes van der Waals ya da en azından o on yılda kullandığı isim masaya yaklaştı. Kalın ve mısır dolu parmakları, kağıda çizilen A taslağını izledi. Çünkü o gece Kudüs'te ne olduğunu bilen tek kişi sen değilsin. Çünkü bu hikayenin anlatılmasını istemeyen insanlar var. Spinoza sonunda döndü, kollarını geçti. Tarih? Hayır. Bu bir olaydı. Zaman ağında bir kırık noktası. Ve sen, sen eski dostum, bunu hep biliyordu. Talmud Torah sinagogunda tanıştığımız zamandan beri, biz hala erkekken. Johannes gülümsedi, daha çok yüz buruşturma gibi görünen bir jest. Yanlış ayrıntıları hatırlıyorsunuz. Sinagogda birbirimizi tanımıyoruz. on iki yaşındayken babanızın evinin bodrum katında ve on beş yaşındayken tanıştık. Yasak bir kitap okuyordunuz. Şarap çalıyordum. Spinoza bir an gözlerini kapattı. Hafıza bir darbe olarak geldi, eritilmiş balmumu kokusu, Zohar'ın sarımsı sayfaları dizlerinin üzerinde açıldı, Johannes'in gölgesi onun üzerine eğildi, boğazını yakan bir koyu sıvı yudumladı. Her zaman çok şey biliyordun, dedi Spinoza. Ve şimdi korkuyorsun. Korku değil, Johannes kelimeyi zehir gibi tükürdü. Pragmatizm. Hareket halindeyken anlamadığınız güçler var. Etiklerini veya geometrik gösterileri umursamayan güçler. Cebinden bir şey aldı, kırmızı balmumu ile mühürlenmiş küçük bir koyu cam şişe. İçeride, kalın, siyah bir sıvı ışığı emiyor gibiydi. Bunu tanıyor musun? Spinoza uzandı, ancak şişeye dokunmadı. Son akşam yemeğinin kanı. Hiç kan değil, Johannes sesini düşürdü. Sarhoş olmayan kan. Hudas bittiğinde kadehte ne vardı? İncil'de hiç kimsenin bahsetmedi. Bir titreme Spinoza'nın omurgasından geçti. Bir gece önce yazdığı kelimeleri hatırladı ve şimdi bir duman olarak kayboldu. Diyorsun. Kilisenin yüzyıllar boyunca gizlemesinin bir nedeni olduğunu söylüyorum.
Ve Yahudilerin herhangi bir sözü silmesi için. Çünkü şarap değildi, Baruch. Hiç olmadı. Spinoza sanki şişe yakabilirmiş gibi bir adım attı. Ve neden sahipsin? Johannes şişeyi cebine geri koydu. Çünkü birinin kullanmasını engellemesi gerekir. Ve sen, gerçek çılgınlığınızla, yardımcı olabilecek tek kişisiniz. Dışarıda, at toynaklarının sesi Cobblestone Caddesi'nde yankılandı. Birisi Hollandaca bir emir bağırdı, ardından sağır gürültü. Düşen bir vücudun. Spinoza pencereye koştu. Çat adamı caddeyi engelledi, kılıçları kaymaya gizlemeyen siyah kapaklar giymişti. Bunlardan biri güneşte parlayan bir şey tuttu, Spinoza'nın hemen tanıdığı bir sembol, beş Rosicrucian yapraklarının gülü, ancak merkezde bir göz. Bizi tanıştılar, diye fısıldadı Johannes, hançer elinde. Spinoza masaya, esrarengiz ifadesiyle boş kağıda baktı. Gerçek bizi özgür kılmaz. Bizi sorumlu kılıyor. Arkadan bir çıkış yolu var, dedi, avluya yol açan dar kapıyı işaret ederek. Ama onlar da orada olmalılar. Johannes güldü, guttural bir ses. Yalanlarda hep kötü oldun, Baruch. Çıkış yolu yok. Asla olmadı. Spinoza derin bir nefes aldı. Hava, kükürt ve daha eski bir şey kokuyordu, o evin duvarlarının ötesinden, zamanın ötesinde bir şey. Öyleyse her zaman yaptığımızı yapalım, dedi, acımı alıp onu mürekkebe daldırarak. Kendi çıkışımızı yazalım. Ve ağır adımlar kapıya yaklaştıkça, Spinoza kelimeler değil, semboller sembollerler gece Kudüs'teki gümüş kadehi gördüğü aynı zamanda, hepsi üstatı çağıran adam ona fısıldadı, unutmayın, ve bir tuzak değil. Bir harita. Ceza, rolü neredeyse doğaüstü doğrulukla çizdi, sanki Spinoza'nın elleri kendi iradesinin ötesinde bir şey tarafından yönlendirildi. Semboller, spirallerle iç içe, kendilerine büken çizgiler, nefes almış gibi görünen bir desen oluşturur. Johannes izledi, geniş gözler, korku gibi bir şeyin gölgesi, yoksa cazibe miydi? İyileşmiş yüzünü geçiyor. Bu nedir? Diye sordu, şimdi en düşük ses, sanki kendi sözlerinin çağrılanları rahatsız edebileceğinden korkmuş gibi. Anahtar, diye yanıtladı Spinoza, gözlerini kaldırmadan. Veya bir kapı. Nasıl göründüğüne bağlı.
Dışarıdaki ayak izleri durdular. Evin üzerine ağır bir sessizlik düştü, o kadar yoğun ki, bir hançerin bıçağıyla kesmek mümkün görünüyordu. Sonra taştaki çiviler gibi çizik bir ses kapıdan geldi. Ahşap değildi, metal değildi. Bu şeylerin doğasına karşı hareket eden bir şeydi. Johannes bir adım attı, eli içgüdüsel olarak kemerdeki hançere gidiyor. "Onlar buradalar," diye fısıldadı. Spinoza cevap vermedi. Kağıdın üzerinde hafifçe havaya uçtu ve semboller bir an için parladı, gri altındaki közler gibi. Sonra, hızlı bir jestle, çarşafları sadece parmakları arasında küçük bir kare kalana kadar yarıya, sonra tekrar katladı. Dikkatle, tam olarak bir saniye orada olmayan eritilmiş bir balmumu dairesinin merkezine masaya yerleştirdi. Kapı açıldı. Ama evin kapısı değildi. Sanki havanın kendisini yırtmıştı, karanlık avlu ya da onları takip eden erkekleri değil, altın bir ışık ve dans gölgeleri, dünya yasalarının askıya alındığı bir yerdi. Diğer tarafta, rakamlar taşındı, erkekler değil, tam olarak değil. Alevler gibi kandıran konturlarla, kumaş olmayan, ancak katılaşmış dumana benzeyen bir şeyden yapılmış bir şeyden yapılmış gergin silüetler. Johannes lanetledi, ses boğazında oluşan düğüm tarafından boğulmuş. "Ne yaptın Baruch?" Spinoza kalktı, her zamanki gibi sırtını, gözleri şimdi odanın yarısını işgal eden boşluğa sabitlendi. "Hatırladım," dedi. "O gece bize gerçekten ne gösterdiğini hatırladım." Rakamlardan biri bir eli, ya da bir eline benzeyen bir şey, ona doğru uzattı. Parmaklar, eğer parmaklar olsaydı, sonsuz bir ağın telleri gibi iç içe geçmiş ışık çizgilerinden oluşuyordu. "Onlara ait değilsin," dedi bir ses olmayan bir ses ama binlerce örtüşen fısıltı yankısı. "Asla ait değilsin." Johannes Spinoza'nın kolunu sert tuttu. "Gitme," diye emretti ama sesi titredi. "Orada ne olduğunu bilmiyoruz." Spinoza ona baktı ve yıllar içinde ilk kez Johannes, arkadaşının gözlerinde soğuk hesaplama veya felsefi uzaklık olmayan bir şey gördü. Derin bir üzüntü, neredeyse insandı. "Her zaman biliyordun Johannes," dedi. "İlk kez bu sembolleri erkekken sinagog tabanına çizdiğimi gördüm. Bunun olacağını biliyordum. Hiçbir şey bilmiyordum."
Johannes kelimeleri tükürdü ama öğrencileri sanki kork gibi genişledi. Hain gerçeği zaten tanıdı. Spinoza gülümsedi, o kadar nadir bir jest, şiddetli yüzünde yersiz görünüyordu. Dünyanın Rabbis haritalarından daha büyük olduğunu biliyordum. Kralların kılıçlarından daha büyük. Ve şimdi, sonunda göreceksiniz. Tanrı'yı, evreni ve şeylerin doğasını tartışarak yıllarca geçtiği odaya son bir bakışta Spinoza bir adım attı. Ve dünya etrafında iki katına çıktı.